Arkadaşlar merhaba. Televizyon anten kablosu nasıl bağlanır? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle oksitlenen yer kesilir. Kesiyoruz. Daha sonra bir bıçak yardımıyla çok az yer açıyoruz ve bu şekilde soyuyoruz. Çok da soymanın bir anlamı yok. Düzgün soymamız yeterli. Soyarken bıçağı içten dışa doğru. Bakın. Burası düzgün olacak. Ve bu kablolar biraz daha soymamız gerekiyor galiba. Şimdi burasını çok az dokundu dokunmadı kesiyorsunuz yuvarlak şekilde. Ve çevirdiğiniz zaman o çıkar. Bakın çıktı. Sizin metal, eğer şu metal, burada ne var? Geniş mi dar mı bakıyorsunuz. Bu dar olan, dar olanın eksisini buraya bağlıyorsunuz. Bakın böyle. Bu kablolar birbirine dokunmasın. Bakın üzerine çıkamıyor. Üzerine çıkamadığı için bu dar olan. Birazcık daha soyacağız. Çünkü üzerine çıkamıyor. Yani şu beyaz şeyin üzerine çıkamadığı için dönmüyor. Bunları herkesin bilmesi gerekiyor. Çünkü çocuk gelip dokunabilir. Birisi gelip dokunabilir bunlara. Ve bakmışsınız yayın gitmiş. Ekranda hiçbir şey yok. O saatte tamirci bulamazsınız. Bir kablo içinde Önemli arıza olsa tamam. Televizyoncular da artık bir şeye yetişemiyorlar. Adamlar yoğun. Tamirci az. Evet arkadaşlar, böyle doluyorum ben şu an burada bakın. Buraya doladım ve bu temiz mi diye bakıyorum. Oraya kesinlikle tel dokunmayacak. Şimdi bakın geçiriyorum burada. Beyazların hepsini, parçaların hepsini içine sokmaya çalışın. Ve gördüğünüz gibi bakın hafiften geri çevirebilirsiniz. Çok çıkmasın çünkü. Bakın beyaz oradan çok hafif çıktı. Şöyle göstereyim. Net olsun. Bakın beyaz oradan çok hafif çıktı. Kenardaki demire dokunmaması gerekiyor. Evet, şimdi bantlayalım. Bu dönecek. Tam şunu ortalayalım da rahat girsin. Evet. Bu dönecek arkadaşlar. Onun için öyle bantlamanız gerekiyor. Bakın. Dediğim gibi beyaz bant olsaydı çok daha iyi olurdu ama bakın. Şimdi bu çok rahat dönüyor. Bu bir tabii ki televizyona girecek olan yer. Arkaya takıyorsunuz. Yaklaştırayım şöyle iyice görün. Netleşmedi. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi içeride ve kenarı böyle. Bu şekilde bu dönmesi gerekiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.